Merhabalar sevgili Yay burcu arkadaşlarım, hoş geldiniz. Bugün sizler için 1-7 Aralık tarihlerine niyet alıyorum ve güzel bir kahve falı bakmak istiyorum. Evet sevgili dostlarım, İnşallah iyiler çıkar diyelim. Güzel dileklerimizi tutalım, güzel niyetlerimizi alalım ve falımıza başlayalım. Şöyle fincanımı açmak istiyorum. Yay burcu arkadaşlarım niyetine. Evet. Şöyle bir bakalım arkadaşlar. Evet. Hemen başlayalım. Evet sevgili dostlarım, bir karar aşamasına geleceksiniz. Yay burcu arkadaşlarım, uzun zamandır artık bu kararı almam gerekiyor ya da artık bu konuyla ilgili bir karar vermem gerekiyor dediğiniz bir noktada olabilirsiniz. Evet, kararınızı vereceksiniz. Güzel ve hayırlı yönde vereceksiniz inşallah. Şimdi arkadaşlar, burada bir partnerle alakalı, bakın partneriniz varsa sizi böyle oyalayan mı diyeyim, bir şekilde sürekli bir şeyleri erteleyen bir insan görünüyor burada. Kalbinizi kırıyor, sizi üzüyor, sizi incitiyor fakat hiçbir şey olmamış gibi davranıyor olabilir. Zamana bırakıyor bir takım şeyleri, işte şu kadar zaman sonra, bu kadar zaman sonra deyip deyip hiçbir şekilde bir değişiklik yapmıyor olabilir. Bir insanın bu tavırlarından, bu davranışlarından biraz canınız sıkılmış durumda. Ne yapacağınızı bilmiyorsunuz. Belli ki sevginiz var. Kalbiniz, yüreğiniz bu insanı seviyor. Ama bu kişiyle alakalı emin olamıyorsunuz. Çünkü sizi oyaladığını düşünüyorsunuz artık, bakın. Böyle bir beklemede bırakıyor. Sürekli böyle bir beklemede bırakıyor. Bu durum canınızı çok sıkmaya başlamış gibi görünüyor. Şimdi bir konuşma yapabilirsiniz bu insanla. Artık bir şeyleri açık açık gel otur konuşalım. Sen bana söyle, ben sana ne istediğimi söyleyeyim. Çünkü başka türlü çözülmeyecek. Eğer ayrılıksa ayrılalım. Eğer devam etmekse bundan sonra birbirimize açık ve net gidelim, gizli saklı gitmeyelim diyeceksiniz. Aynı zamanda bazı yay burcu arkadaşlarım, birisiyle yüzleşmek istiyorsunuz. Bu sadece sevgili, eş anlamında değil. Bir kişiyle yüzleşmek, hakkınızı aramak istiyorsunuz. Ben haklıyım, bunu konuşmam lazım, açıkça söylemem lazım dediğiniz bir insanla. Bakın burada yüz yüze geliyorsunuz, konuşacaksınız.
Çok da dolmuş içiniz. Biraz böyle sakin olmaya özen gösterirseniz daha iyi olur. Kendinizi çok da böyle üzmeden konuşursanız çok daha iyi olur. Son derece güzel ifade edeceksiniz zaten. Şimdi bir kağıt görüyorum. Resmi bir kağıt var. Burada resmi bir kağıt, yanında da bir soru işareti duruyor. Demek oluyor ki bir kağıtla ilgili merak edilen bir şeyler var. Artık sonuç nasıl çıkacak? Bu kağıdın sonucu nasıl gelecek? Elinize nasıl geçecek? Bununla ilgili düşünceleriniz var. Ne yapacağım diyorsunuz, nasıl olacak, nasıl karar vereceğim veya bu kağıdın sonucuna göre nasıl bir yol izleyeceğim diye düşünceleriniz olduğunu görüyorum arkadaşlar. Ve bu kağıtla ilgili güzel bir sonuç alacaksınız. 2 vade sonra alacaksınız bu sonucu inşallah. Güzel bir sonuç geliyor. Şimdi devam edelim. Burada böyle paylaşılamayan, bölüşülemeyen bir şey mi var? Evet. Sanki böyle arada kalmış iki kişi çekiştiriyor. Biri bir tarafa çekiştiriyor, diğeri bir tarafa çekiştiriyor. Burada bu çekişme devam ederse sıkıntı olabilir. O yüzden bu kişilerin uzlaşması lazım, anlaşmaları lazım. Bu bir işle ilgili de olabilir veya başka bir şey ama burada uzlaşma ve anlaşma olmazsa her iki tarafta zarar görecek gibi görünüyor. Ve ikili bir zamanda anlaşacaklar, uzlaşacaklar diyebilirim. Evet, T harfli bir insandan haberiniz geliyor. İsminde, soy isminde T olan birisi. Hızlıca böyle bir haber getirecek size. Bir yüzükle alakalı bu. Bir yüzük var sevgili dostlarım. Bir yüzük düşüncesi var veya şimdi hayırlı güzel bir haber geliyor ama. Evet. Şimdi bir insanla ilgili yalan mı söylüyor, doğru mu söylüyor biraz kararsız kalmışsınız. Şüpheler içinde olabilirsiniz. Evet, bu kişi şöyle bakın uzun yüzlü bir bayan gibi gördüm. Açık tenli. Biraz evet sanki düşündüğünüz gibi bir tarafı var. İki yüzlü davranabiliyor. Bakın burada size farklı konuşup gidip başka yerde farklı konuşabiliyor bu bayan. Böyle bir durum söz konusu. Dikkat etmeniz gerekiyor. Evet, şöyle hane içerisine bakıyorum. Sevgili dostlarım, hane içerisinde göz nazar çok. Çok nazar var, çok göz var. Hanede Bir takım sıkıntılar. Aslında biraz da bu nazardan da kaynaklanıyor. Bir kişi var ki özellikle bu haneden gözünü bir türlü çekmiyor arkadaşlar. İri gözlü birisi bu. Öyle devamlı bu hanede gözü nazarı zaten. Fakat bu hanede güzel tatlı telaşlar olacak. Güzel mutluluklar, sevinçler yaşanacak. Yakın zamanda, yakın süreçte misafirler var, göz aydınlıkları var. Hayırlı olsunlar var sevgili dostlar. Güzel olaylar, güzel gelişmeler olacak hane içerisinde inşallah. Şimdi burada ben böyle iki tane dağ gibi insan mı diyeceğim, yani öyle benzettim. Şimdi ikisi de güçlü, ikisi de kafasının dikine gidiyor, ikisi de benim dediğim olsun diyor. Sanki böyle karşı karşıya gelmişler. Her ikisi de benim dediğim olacak diyor. Burada bir aslında ikisi de birbirini seviyor. Bunu da belirtmek istiyorum. Bu iki insan birbirini seviyor. Ama söz geçirmek, her ikisi de söz geçirmeye çalışıyor. Kimse kimseyi alttan almıyor gibi böyle bir durum var arkadaşlar. Bu iki kişi seven insan biraz daha böyle çekişmeye devam ederlerse bir müddet ayrılık yaşanabilir aralarında. Ama kısa sürecek. Sonrasında biraz değişecekler. Her ikisi de biraz kendilerinden bir şeyleri törpüleyecekler gibi görünüyor. Şimdi iç sıkıntısı yapıyorsunuz. Geçmişle ilgili çok düşünüyorsunuz. Geçmişle ilgili düşünmeyin sevgili dostlarım. Geçmişi geri getiremediğimiz gibi bir şeyleri de değiştiremiyoruz. Sanki böyle biraz kafaya takıyor gibisiniz. Çünkü burada bakın geçmişten gelen bir şeyleri çok fazla düşündüğünüzü görüyorum. Ama önünüze bakmanızda fayda var. Ki önünüzde açık bir yol var. Bu yolda aslında siz o yol ağzındasınız. İnşallah sevinçle, hayırla hani güzel bir yola çıkmışsınız olarak görünüyor. Küçük şeyler sizi yıldırmasın. Bazı engeller olabilir. Belki yeni bir işe başladınız. Belki yeni bir yere taşındınız. Ufak tefek sıkıntılar olabilir ama bunlar sizi yıldırmasın sevgili dostlarım. Çünkü sonrası güzel görünüyor. Şöyle devam edelim. Tabağımıza da bakalım. Yay burcu arkadaşlarım için. Evet. Bir adağınız varsa eğer adağınızı yapıyorsunuz inşallah sevgili dostlar. Çünkü bir dileğiniz gerçekleşecek ve sevinçle karşıladığınızı görüyorum. Şimdi evet, Özür dileyen birisi var ama bu kişi size zamanında çok iyi görünürken birdenbire yanlış yapmış bir insan. Sevgili, eş, arkadaş veya bir yakınınız fark etmez ki sizin kalbinizi kırmış, iyi giderken her şey aranızda hiçbir sorun yokken birdenbire çok büyük bir yanlış yapmış size. Bu kişi özür dilemek için geliyor ama siz tekrar güvenemiyorsunuz ona. Ve geri gidecek gibi görünüyor. Yani çünkü siz çok içinizden gelmiyor arkadaşlar affetmek bu insanı. Belli ki büyük bir yanlış yapmış size. Evet, şimdi bu aralar biraz kendinizle, dış görünüşünüzle ilgili işte bir değişim yapmak isteyebilirsiniz. Yapacaksınız. Güzel de olacak. Güzel değişimler olacak. Beğeneceksiniz de sonucunu. Kendiniz için yapacağınız güzel şeyler var diyebilirim. İki kişinin arkadaşlar, bir de iki kişinin böyle gizli saklı buluşmaları var gibi, görüşmeleri var gibi görüyorum. Bir tanesi özellikle ardında böyle bir sıkıntılar bırakıyor. Sanki bu görüşme için, bu bir araya gelme için çok büyük bir sıkıntıyı arkasında bırakıyor gibi gördüm. İki kişinin bir çatı altında birleştiğini gördüm. Bir çatı altında belki bir ev kuruluyor, belki bir yuva kuruluyor. Ama artık böyle bir araya geliniyor gibi görünüyor açıkçası. Ve burada sevimli bir yüz görüyorum. Sevimli bir yüz derken ben böyle gördüğüm zaman şöyle yorumlarım. Arkadaşlar böyle size gerçekten sevimliliğinizle, neşenizle, güzelliğinizle anımsayan birisi var. Bu aralar özellikle anıyor olabilir sizi. Bir şekilde sizinle bir arada olmak istiyor olabilir ki enerjilerini sizden yana sanki doğrultmuş gibi. Ve güzel düşünceler içerisinde, hani yüzünüz, gözünüz, gülüşünüz, her şeyiniz aklında gibi bir insan bayağı sizi düşünüyor. Sevgili Yay burcu arkadaşlarım. Evet, bir iletişim yapacak sizinle. Şöyle 2 hafta, 2 aylık bir süreçte bu iletişim oluyor inşallah. Evet, teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. İnstagram hesabım Yıldız ile Falname, bana oradan ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun, hoşça kalın.